Hayır. Hayır. Hayır.
Twilight, yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Kurtlu hayır.
Koca Macintosh'la elmaları ahıra yetiştireceğime bahse girdim.
Hayır.
Kazanırsam anneannenin korsesiyle Stirrup Caddesi'nde yürüyecek. <laughs>
Hiç sorun değil Applejack. Ama öğlende bitireceğimize sevindim. Çünkü bu çalışma beni çok acıktırdı.
Ah, bilmez miyim?
Rica ederim Spike. Bütün sabah çalışırken sırtımdan hiç inmedin.
Aynen öyle. İkiniz öyle çok oyalandınız ki atıştırma bile yapamadım.
<laughs> Galiba yemek yesek iyi olacak.
Hayır. Solucan. Aha!
Aa, Spike çok lezzetli görünüyor. Spike!
Ne?
O Prenses Celestia'nın mektubu.
<clears throat> Duyduk duymadık demeyin soylu majesteleri. Equestria Prensesi Celestia, Büyük Dört Nala Galası'nın muhteşem başkent Canterlot'ta yapılmasına karar vermiştir vesaire vesaire. Bu daveti Twilight Sparkle ve bir konu için gönderiyorum.
Büyük Dört Nala Galası mı?
Aa, büyük dört nala galası mı?
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Büyük dört nala galası mı?
Büyük Dört Nala Galası mı? Bu harika.
Uhu, yaşasın.
<laughs>
<laughs>
Bakın, iki bilet.
Vay canına, harika. Galaya hiç gitmedim. Sen gittin mi Spike?
Hayır ve gitmemeye de kararlıyım. Bütün o kız işi tuhaf süslü saçmalıktan hoşlanmıyorum.
Aa, hadi Spike, dans etmek güzeldir.
Güzel mi? Bence güzelden daha iyi bir şey. Gitmeyi çok isterdim. Kim istemez ki? Eğer bir elma standı açsaydım, poniler bir tane alabilmek için uzun bir kuyruk oluştururdu. Sweet Apple Acres'ın işlerini ne kadar arttırdım biliyor musun? O kadar parayla burada sıkı bir onarım yapabiliriz. Akan çatıyı değiştiririz ve Macintosh eski pulluğun yenisini alabilir. Ve anneanne Smith aksayan bacağını tedavi ettirebilir.
Ve ben o galaya gitmek için sol ön ayağımı verirdim.
Oh, madem öyle benimle beraber...
Aa!
Yoksa büyük dört nala galasından mı söz ediyoruz, ha?
Rainbow Dash, elma toplayamayacak kadar meşgulüm demiştin. Peki neyle meşguldün? Casusluk mu?
Hayır, uyumakla meşguldüm. Ve yukarıda yatarken fazladan bir biletin olduğunu duydum. Bunun için sordum.
Evet ama...
Evet, işte bu harika. Wonderbolt'lar her yıl büyük dört nala galasında gösteri yapar. Olacakları görür gibiyim, harika. Herkes gökyüzüne bakıyor. Gözleri Wonderbolt'lara sabitlenmiş. Ve sonra ben uçuyorum. Rainbow Dash. Süper sokak yürüyüşümle dikkatlerini çekiyorum. Sonra fantastik iniş hareketlerimle hepsinin nefesini kesiyorum. Ve büyük final olarak göz alan şimşeği çakıyorum. Poniler çılgına dönüyor. Wonderbolt'lar imza hareketimi repertuarlarına almak istiyor ve sonra da beni en yeni üyeleri yapıyorlar. Anlamıyor musun Twilight? Bu numaralarımı sergilemek için aradığım bir fırsat. Beni götürmelisin.
Ya, bir pony dakikası dur bakalım ufaklık.
Ay.
O bileti senden önce ben istedim.
Ne olmuş? Bu aldığını göstermez.
Ha öyle mi? Seni toynak güreşine davet ediyorum. Kazanan o bileti alır.
Kızlar, bunlar benim biletlerim. Kimin alacağına ben karar vereceğim, tamam mı? Gitmek için en iyi sebebi olan bileti alır. Anlaştık mı?
Çiftlerin işliğini arttırmak mı?
Wonderbolt seçmelerine girme şansı mı?
Anneannenin bacağının tedavisi.
Hayallerini yaşamak.
Olamaz. Bunların hepsi iyi sebepler değil mi? <laughs> Şuna bakın. Açlıktan ölüyorum. Sizi biliyorum ama ben boş mideyle önemli kararlar veremem. Yani bunu yemek sırasında düşüneceğim ve size haber vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Peki bileti kime vereceksin Twilight?
Bilmiyorum Spike ama gerçekten de açken doğru düşünemiyorum. Nerede yemeliyiz?
Yarasa! Yüzümde yarasalar var, imdat! Aa, durun Yoksa... Büyük Dört Nala Galası'nın biletleri mi? Gerçekten inanılmaz ve muhteşem bir etkinlik. Üstelik Equatia'nın en devasa partisi. Ve ben de o partiye gitmek istiyordum. Bu harika.
Oh, the Grand Galloping Gala is the best place for me. Oh, the Grand Galloping Gala is the best place for me. Hip, hip, hooray! It's the best place for me, for Pinkie.
Balonlar ve özel ışıklar gibi süslemeleri düşünemiyorum. Şeker küpü, şekerli çubuk dondurma ve diğer leziz yemekler. Ve ayrıca orada pony'e kuyruk tak oyunumla gerçekten çok büyük bir sükse yapabilirim.
Oh, the Grand Galloping Gala is the best place for me. Oh, the Grand Galloping Gala is the best place for me. 'Cause it's the most galloperific, superly terrific gala ever in the whole galaxy.
Yaşasın! Ay teşekkür ederim Twilight. Bu şimdiye kadar aldığım en güzel hediyeydi. <laughs>
Aa, aslına bakarsan...
Ha? Yoksa bunlar tahmin ettiğim şey mi?
Evet, evet, evet. Twilight beni Canterlot'taki büyük Dört Nala partisine götürüyor.
Gala mı? Her yıl gala için döpiyesler tasarlıyorum. Ama hiç katılma fırsatı bulamadım. Ha, topluluk, kültür ve ihtişam. İşte ait olduğum yer ve er ya da geç onunla tanışacağımdan eminim.
Onunla mı? O kim?
Onunla. Galada yürüyorum ve herkes merak ediyor. Bu esrarengiz pony de kim? Bilmiyorlar ama ben Ponyville'den gelen basit bir poniyim. Prenses Celestia'nın huzuruna bizzat davet edildiğimde yaratacağım hayranlığı bir düşünün. Ve prenses stilimden ve zarafetimden çok etkilenecek. İp beni onunla tanıştıracak. Yeğeniyle. Canterlot'un en etkileyici ve en kudretli tek boynuzlu tayıyla. Karşı karşıya geleceğiz. Beni dansa kaldıracak ve dansımız gerçekten muhteşem olacak. Toynaklarıma çöküp evlenme teklif edecek. Tabii ki evet diyeceğim. Prensesin katılımıyla kraliyet düğünü yapılacak. <laughs> Ve ben de onunla evlenmiş olacağım. Hayallerimin tayıyla. Twilight, orta parti yapabilmesi için Pinkie Pie'yi davet edip ülkemizin prensesiyle tanışma fırsatımı dikkate almadığına inanmıyorum. Bunu nasıl yapabildin?
Hey!
Ah, Angel, bunlar mükemmel.
Aa, dinleyin kızlar. Henüz fazla bileti kime vereceğime karar vermedim.
Ha, henüz vermedim mi?
Vermedin mi?
Aa, affedersiniz, Twilight, bir şey soracaktım. Yani eğer sakıncası yoksa, eğer onu başkasına vermediysen...
Sana mı? Sen galaya mı gitmek istiyorsun?
Aa, hayır.
Yani evet ya da aslında sayılır. Bakın. Büyük Dört Nala Galası'na gitmekten çok onun yapılacağı yerin etrafındaki özel kapalı muhteşem bahçeyi görmek istiyorum. Söylendiğine göre Equestria'nın en güzel ve en çeşitli çiçekleri oradaymış. Sadece gala gecesi bütün çiçekler açıyormuş. Bunlar sadece bitkiler. Canlıları anlatmaya başlamadım bile. Böcekler, kuşlar ve diğerleri var. Kuşların cıvıltıları, akbabaların ilginç homurtuları, mavi alakarga, kızıl alakarga ve yeşil alakarga ve pembe alakarga ve flamingolar.
Fluttershy, bu gerçekten güzel mi?
Bir dakika durun.
Rainbow Dash, beni mi takip ediyorsun?
Hayır, yani evet, yani belki. Bak, önemi yok. O bileti sıradan birine verip 4 tane güzel ayakkabıyı boşuna riske atmaz.
Orada dur bir dakika bakalım.
Applejack, sen de mi beni takip ediyorsun?
Hayır, ben onu takip ediyordum. Çünkü rüşvet teklif edeceğini düşündüm. Hala biletimi almaya çalışıyor.
Senin biletini mi?
Ama Twilight beni götürüyor.
Hayır, önce ben söyledim.
O Beni götürüyor.
Önce ben söyledim.
Beni dinle, önce ben söyledim.
Çok merak ediyorum. Oraya gitmeyi gerçekten çok istiyorum.
Onu götürüyor.
Beni götürüyor. Benim en çok merak ediyorum.
Twilight, beni söyle şunlara.
Oraya gitmeyi gerçekten çok istiyorum.
Ama bak beni dinle.
Ve sonra dedim ki bana bak, sen çıldırdın mı? Oh.
Kızlar, tartışmanın faydası yok.
Ama Twilight...
Aa, bu benim kararım ve yalnız başıma vereceğim. Bu kadar gürültü varken düzgün düşünemiyorum. Üstelik çok acıktım. Hadi şimdi gidin, kaybolun.
İyi, peki.
Tamam, gidiyoruz işte.
Gidelim bari.
Tamam, gidiyoruz.
Ve merak etmeyin, bir yolunu bulacağım. Bir şekilde. Ah Spike, ne yapacağım? En iyi 5 arkadaşımın da galaya gitmek için çok iyi sebepleri var. Applejack mi, Rainbow Dash mi, Pinkie Pie mı, Fluttershy mı, Rarity mi? Aa, yanımda kimi götürmeliyim?
Kararınızı verdiniz mi?
Karar veremiyorum.
Twilight sadece siparişini almak istiyor.
Oh, nergizli ve papatyalı bir sandviç lütfen.
Yakutunuz var mı? Hayır mı? Tamam. Saman kızartması alayım. Çıtır çıtır olsun.
Ne düşünüyorsun Spike?
Bence başka bir restorana gitmeliyiz. Yani ot da hoşuma gider ama menüye değerli taş da ekleyebilirler.
Galanın biletini kime vereceğimi kastettim.
Ah, sen hala orada mısın?
Spike, dinle. Nasıl seçeceğim? Ve seçtiğimde kalan dördü bana kızacak mı? Yani kendi biletimle ikisini yollayabilirim ama kalan üç tanesi hüsrana uğrar. Peki ya ben?
Aa, yemeğiniz.
Ay, teşekkür ederim, çok leziz görünüyor. Yedikten sonra her şey çok daha kolay olacak.
Aa, madam, yemeğinizi yağmurda mı yiyeceksiniz?
Yağmur yağmıyor ki. Neler oluyor?
Merhaba sahip olduğum en iyi arkadaşım. Güneş hoşuna gidiyor mu?
Rainbow Dash, sen ne yapıyorsun?
Ne demek istiyorsun? Az önce şehrin en cömert ponisinin ıslanmak üzere olduğunu gördüm. Yemeğini rahat yiyebilsin diye bulutları biraz araladım. Hepsi bu kadar.
Rainbow, fazla bilet için bana özel iyilikler yaparak gözüme girmeye çalışmıyorsun. Öyle değil mi?
Ben mi? Hayır, hayır, hayır. Tabii ki hayır.
Hı hı.
Ay çok ciddiyim. Bunu herkes için yapardım. Ay, <laughs> iyi peki.
Rainbow, istemediğim iyilikleri kabul etmekten rahatsız oluyorum. Bu yüzden yağmur bulutunu kapatırsan çok memnun olacağım.
Ay, peki.
Böyle daha iyi.
Twilight, yağmur yağıyor.
Öyle mi? Gerçekten mi?
Üşütmeden önce benimle gel.
<laughs> Hay aksi, üzgünüm.
Hayır, hiçbir sakıncası yok. Ne de olsa biz en iyi arkadaşlarız, öyle değil mi? Ve en iyi arkadaşlar ne yapar dersin?
Aa,
Giyinmece.
of Rarity. Ya buna hiç gerek yok. Al. Yani teşekkürler ama bu çok sıkı.
İşte o gerçekten çok tatlısın.
Aa, evet, bayağı güzel oldu değil mi?
Oh.
Ve sana gelince, Spike, yakışıklı bir beye uygun harika bir kıyafetin var.
Aa, dikkat et. Aa!
<laughs> Spike.
Şapkaya ihtiyacın var.
Aa! Bu gala olayına dahil olmak istemediğimi söylemiştim. Kütüphanede görüşürüz.
<laughs> Ona kimin ihtiyacı var ki? Bütün mesele senin büyük dört nala galasında ne kadar güzel görüneceğin.
Dur, büyük dört.
<gasps> Ve az kalsın unutuyordum. Bu ne rastlantı? Seninkiyle hemen hemen aynı kostümden bir tane de benim için yapmıştım. Seninle ben balonun yıldızları olacağız. Herkes dikkatimizi çekmeye çalışacak. Bütün gözler üzerimizde olacak. Ve herkes Equestria'nın en güzel, en yetenekli, en entelektüel tek boynuzlu atının Rarity olduğunu bilecek. <laughs> Ve tabii ki Twilight Sparkle olduğunu da. <laughs>
Neler olduğunu anlıyorum. Bilet almak için bana iyilik yapıyorsun. Ama işe yaramayacak. Sen de herkes gibi kararımı beklemek zorundasın. Şimdi izin verirsen sabahtan beri yemek yemeye çalışıyorum.
Burada bir pony yemek mi dedi?
Ah, benimle dalga geçiyor olmalısın.
Elmalı tatlı, elmalı şekerleme, elmalı pasta, elma şurubu, elmalı kurabiye ve elmalı kahverengi kek. En sevdiğin bu değil miydi? Ne diyorsun en iyi arkadaşım? Bu evet mi oluyor?
Hayır, hayır. Bileti kime vereceğimi bilmiyorum. Ve bu iyilikler karar vermemi kolaylaştırmıyor. Ve hatta sabahkinden daha kararsız durumdayım. Ah!
Belki daha sonra yersin.
Ah, iyilik yağmuruna tutulmanın bu kadar sıkıcı olduğunu bilmezdim.
La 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 la.
Ah, Fluttershy, yoksa sen de mi?
Ah hey, merhaba Twilight. Umarım sakıncası yoktur ama senin için biraz bahar temizliği yapıyorduk.
Yaz oldu.
Aa, neyse, hiç yoktan iyidir değil mi? Ve bu Angel'ın fikriydi.
Bunu bilet için yapmıyorsun değil mi?
Ah hayır. Bunu yapıyorum çünkü sen benim en iyi arkadaşımsın. Değil mi Angel? Ah, evet, biz bunu bilet için yapıyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Angel'la yaptıklarınız için teşekkür ederim ama son kararımı verene dek bana bir iyilik yapıp buradan gitmenizi istemek zorundayım hemen.
Sürpriz!
Twilight is my bestest friend, whoopee, whoopee.
Pinkie.
Cutest, smartest, all around best pony, pony.
Pinkie.
I bet if I throw a super duper fun party, party.
Pinkie.
Give her extra ticket to the gala to me.
Pinkie!
Evet, Twilight.
En azından diğer poniler bilet konusunu dile getirmemeye çalıştı.
Durun. Ne bileti, ne galası.
Aa, biliyor musun? Twilight'ta Büyük Dört Nala Galası için bilet vermiş.
Büyük Dört Nala Galası mı?
Adını ne çok söylediğini söylemiş miydim?
Harika.
Bahçe konusunda yardım ister misin?
Bir araba dolusu fazla avucum var.
Zeminlerini yeniden yapardım.
Oh, harika bir
Şimdi ne yapıyoruz?
Gerçekten müthiş
Tabii ki hemen kaçıyoruz.
Çok
Ay işte buradalar. Bileti bana vereceksin.
Ama ne oldu öyle? Nereye gittiler?
Bunu bir daha yapmadan önce haber ver.
Böyle olacağını bilmiyordum bile. Çabuk ol, kapıları kilitle. Aa! Karar veremiyorum, veremiyorum işte. Hepiniz için önemli. Sizi üzmek istemiyorum. Bana hediye verip iyilikler yapmanızın anlamı yok. Çünkü hepiniz dostumsunuz. Hepinizi mutlu etmek istiyorum ama buna dayanamıyorum.
Twilight şekerim, sana bu kadar baskı yapmak istememiştim. Faydası olacaksa artık o bileti istemiyorum. Başka bir poniye verebilirsin. Hiç üzülmeyeceğim, söz veriyorum.
Ben de öyle. Seni bu kadar üzdüğüm için kendimi çok kötü hissediyorum.
Ve ben de öyle. Arkadaşlarını üzmek hiç de eğlenceli değil.
Twilight, sana o şekilde baskı yapmam doğru değildi.
Evet. Bu durumda o bilet benim oluyor. <laughs> Bileti ben aldım. Bileti ben aldım. Biliyor musunuz? Wonderbolt'lar için hazırladığım özel hareketimi mükemmelleştirmedim. Benim de bilete ihtiyacım yok.
Galaya gitme konusunda o kadar heyecanlandık ki seni ne kadar üzdüğümüzü fark edemedik tatlım.
Çok, çok
üzgünüz
Twilight. Spike, hemen not al. Sevgili Prenses Celestia, arkadaşlığın en iyi tarafının davetiyeleri paylaşmak olduğunu öğrendim. Ama arkadaşından fazla davetiyen olmadığında kendini çok kötü hissedebiliyorsun. Bu yüzden davetiye için teşekkür ediyorum. Gala biletlerini iade ediyorum.
Ne?
Eğer bütün arkadaşlarım gidemiyorsa ben de gitmek istemiyorum.
Twilight, bunu yapmana gerek yok.
Hayır, kararımı verdim. Spike, mektubu gönderebilirsin.
Artık sen de galaya gidemeyeceksin.
Önemli değil kızlar. En iyi arkadaşlarım yanımda olmadan nasıl eğlenebilirim ki?
<laughs>
Gitmemeyi tercih ediyorum.
Bu gerçekten çok harika bir şey.
Sana neler oluyor böyle Spike? Küçük bir çocuk gibisin. Birazcık duygusallaşmaya gelemiyorsun. Hey, bu da ne?
Prensesten mektup mu? Çok hızlı oldu.
Benim sadık öğrencim Twilight. Bunu neden en başta söylemedin? Büyük Dört Nala Galası için 6 bilet.
Artık hep birlikte gidebiliriz.
Çok iyi.
İzin ver de yemek ısmarlayalım.
Özür dilemek için harika bir yol.
Evet kızlar, şimdi kekleri ben ısmarlıyorum. Hadi gidelim.
Neden bana gala için bilet gelmiyor? Oh! Ve bu da senin Spike. <laughs> Yani berbat bir şey. Gitmeye mecbur muyum? <laughs>